Arkadaşlar bugün elimizde meşe palamutları var. Meşe palamutlarının uçlarını şu şekilde bıçak yardımıyla aldık, ayırdık. Daha iyi tohumlansın diye. Şöyle hafifçe kestik. Yaklaşık iki, dört, sekiz, dokuz tane meşe palamutumuz var. Bunları kapının önüne dikeceğiz ve bakacağız sonuçlarına. Bakalım yetişebilecekler mi? Doğayı taklit edeceğiz. Böyle yatık bir şekilde bırakacağız. Ağaçtan düştükleri gibi toprağa nasıl düşüyorlarsa bu şekilde bırakacağız. Bakalım seneye meşelerimiz çıkacak mı? Evet, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane meşemizi dizdik. Üzerlerini toprakla kapatıyoruz. Biraz bastıralım. Efendim, gel bak, ağaç dikeceğiz burada. Tohum diktik. Tohum diktik. Meşe ağacı var ya, palamut, onlardan diktim. Evet. Meşelerimizi, palamutlarımızı diktik. Bakalım sonuçlarını göreceğiz hep birlikte. Biraz da su dökelim üzerlerine yine.
İşin ilginç tarafı arkadaşlar, bu meşe palamutlarını aynı anda, aynı zamanda dikmeme rağmen iki farklı saksıda soldakindeki boy oranını görüyorsunuz. Sağdakinde ise çimlenme var ama henüz e, tomurcuk olmamış. Sadece e, çimlenme olmuş şekilde duruyor. Bu da e, sanırım bulunduğu kabın e, ya da bulunduğu yerin e, durumuna göre de farklılaştırı, farklı olabiliyor. O konuda bir bilgim olmadığı için sizlere fazla bir şey söylemek istemiyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen sene diktiğimiz cevizin boyunu görüyorsunuz. Henüz saksıda, daha bahçeye toprağa dikemedik. Ve yanında e, diktiğim meşe palamutunu da görebilirsiniz burada. Şöyle çimlenmiş. Bunu da ilkbaharda dikeceğim. Yanında başka da olması lazım galiba. Bilemiyorum. Yok, bir taneymiş. Bu meşe palamutumuzda ha, varmış. Bir tane daha. İkisi de çimlenmiş meşelerimiz. Yani iki burada, iki de diğer tarafta, toplam dört tane meşe ağacımız ve bir tane ceviz ağacımız var şu anda. Bunları ilkbaharda toprakla buluşturacağız.
Sessiz olun ve dünyamızı koruyun.
Sessiz olun ve yeşili koruyun, doğayı sevin.
Geleceğinize yatırım yapın.